Savaşın içinden herkese merhaba. Belki bu sizinle son yayınımız olur.
Ben o an annemle babamı aradım. Dedim ki anne baba, savaş başladı. Ben Kiev'de kalacağım. Hakkınızı helal edin.
Çünkü başkent sürekli vuruluyor. Hükümet yetkilileri insanları sığınağa gitmeleri için çağrılar yapıyor.
Her şey için özür dilerim. Sizi bırakıp gittim Kırım'dan.
21. asırda 1941'in karanlığını yaşıyoruz ama biz buradayız ve çalışmaya devam ediyoruz.
İlk defa böyle bir şey yaşıyordum ben.
Ama olsun. Korkarak yaşamaktansa şereflice ölmek daha güzeldir.
20, 25, evet. 26 Şubat'tı. 24'üncüde savaş başladı. Ben uyumuyordum o gece. Bana akşam bir yetkili telefon açtı. Dedi ki Gülsüm, bu gece uyuma, zor olacak. Ne olacak dedim. Bak dedi, sadece izle dedi. Tamam dedim, uyumadım. Sonra Putin açıklama yaptı. Yani ben 23. katta yaşıyordum o zaman. Putin açıklama yaptı. Pencere açıyorum. Dışarı bakıyorum. Her yer bombalanıyor. Yani böyle bir filmdeymişim gibi hissettim. Bakın çünkü 23. katta her şeyi görüyorsun. Ve bir de ben Kiev'in çevre yolunda yaşıyorum. O çevre yolunun etrafında Buça, Gostomel, Irpin, Gostomel bu askeri havaalanı. İlk indirme oraya yaptılar. İlk orayı bombaladılar. Görünüyor, bombalar atılıyor falan. Hemen çıktım sabah saat 5'te işe gittik. 25. Şubat'ta o gün ben 9 saat canlı yayındaydım. Canlı yayın yaptık. Her yer bombalanıyor. Sirenler falan. Kiev çok şiddetli şekilde bombalanıyordu ilk günlerde. 26. Şubat artık sabotaj grupları girmişti Kiev'e. Kiev'in sokaklarında çatışmalar devam edebiliyordu. Hatta o video yazdığımda arka seste çatışma sesleri bile duyuluyordu. Silah sesleri duyuluyordu. Ben neden o videoyu yazdım? Ben evden çıktım. Kiev'in sol yakasında yaşıyorum ki Kiev'de Dnepr ayırıyor biliyorsunuz Kiev'i, sol sağ yakasını. Kedim kaldı evde. Kedimi almam lazım çünkü eve gitmek lazım ama sol yaka çok yani tehlikeli. Eğer Ruslar sol yakaya girerse Ukraynalılar, Ukrayna ordusu köprüyü patlatabilir ve ben artık eve ulaşamam. Evde kedim kaldı. Yalnız kedimi almam lazım. Sonuçta sorumluluk. Ben diyorum 26. Şubat'ta kedimi alıp gideceğim. Kedimi almam lazım, buraya gideceğim ki biz kanalda kalıyorduk. Orada kalmaya karar verdik. Herkes orada uyuyordu. Ben gideceğim eve diyorlar. Yok Gülsüm tehlikeli diyorlar. Giremezsin. Ruslar girdi. Ukrayna tanklarını ele geçirip tanklarla Kiev sokaklarında geziyorlar. Yok ben gideceğim dedim. Taksi aldım. O gün de taksi benim eve kadar normal şartlarda 120 grivna, bu yaklaşık 10 dolar kadar.
O gün 50 dolar etmişti benim taksiye ve aldım taksiyi, eve gidiyorum, yolda Rus tankı geçiyor. Ateş açıyorlar. Sokaklarda ölü yaralı askerler yatıyor. Taksici diyor ki ben gitmeyeceğim oraya. Ben diyorum nasıl gitmeyeceksin? Kedim kaldı, hadi gidelim. Yok gitmeyeceğim, tank geliyor. Biz arabayı çeviriyoruz, geri dönüyoruz. Ben işe geliyorum, şoktayım. Tankları gördüm, ölü askerleri gördüm. Yolda yatıyorlar, Ukrayna ordusu çatışmalar, bomba, füze. Emosyonel bir andı. Ve o an ben anladım ki yani eve gidemedim, tamam. Sonra buradan birkaç arkadaşım Lviv taraflarına gitmeye başladı. Yani herkes bir yere koşuyor, trafik, çok ajataj vardı. Bombalar patlıyor. Ve ben o an annemle babamı aradım. Dedim ki anne baba, savaş başladı. Ben Kiev'de kalacağım. Hakkınızı helal edin ne olur bilmiyorum ama sizi çok seviyorum. Her şey için özür dilerim. Sizi bırakıp gittim Kırım'dan. Buraya geldim. Zorundaydım. Burada kalacağım. Kızım İsviçre'ye git, orada akrabalarımız var. Kızım hayır ben burada kalmak istiyorum. Anne babamdan özür dilerim ve sonra o videoyu yazdım. Çok böyle emosyonel bir andı. Çünkü hayatımda çünkü Kırım'da roketler yoktu biliyorsunuz. Şiddetli çatışmalar yoktu. İlk defa böyle bir şey yaşıyordum ben. Ve gerçekten de yani öyle, yani bu kumar. Bugün bile Kiev'de bulunmak bir kumar oynamak. Bugün roket sana isabet eder mi bilmiyorsun. Yarın isabet eder mi bilmiyorsun. Bir evde oturuyorsun. Roket isabet ediyor, yoksun. Yani bugün Kiev de güvenli değil. O günlerde hiç güvenli değildi. Çok fazla insanların yaşadığı evler bombalandı. İnsanlar öldü. Biz de öyle bilirdik. Ama çok şükür hayattayız. Şu an en yoğun ve şiddetli çatışmalar Ukrayna'nın doğu ve güney bölgesinde devam ediyor. Ama aynı zamanda tabii Rusya kendi topraklarından ve işgal edilmiş topraklardan ve aynı zamanda işgal ettiği Belarus topraklarından Ukrayna'nın çeşitli bölgelerindeki şehirlerine füze saldırılarına devam ediyor ve Kiev'e de hala füzeler, Rusya'nın füzeleri isabet ediyor. Rusya orada stratejik bölgeleri hedef alarak ıskalayıp sivil insanların evlerine bombalar atıyor ve sivil insanları öldürmeye devam ediyor. Aynı zamanda Ukrayna'nın batı bölgesine de füze saldırıları gerçekleştiriyor ki biliyorsunuz Ukrayna'nın batı bölgesinden ülkemize çok fazla silah, askeri teçhizat yardımı geliyor ve bu teçhizat yardımını durdurmak için demir yollarını şu an Rusya bombalamaya çalışıyor ama orada da çok başarılı olamıyor çünkü her zaman ıskalıyorlar çeşitli bölgeleri. Ama söylediğim gibi şu an Donbas'ta çok şiddetli çatışmalar var. Donbas Savaşı devam ediyor. Türkiye bugün Ukrayna için çok stratejik bir devlettir. Çünkü Karadeniz havuzunda Türkiye gerçekten de lider ülkelerden biridir. Türkiye'nin Ukrayna'ya sattığı İHA, SİHA'lar bugün savaşta gerçekten de büyük bir başarı sergiliyorlar ve Rus ordusuna büyük bir darbe vuruyor ve Rus ordusunu Şiddetli bir şekilde zayıflatıyor. Tabii ki hatta benim bir arkadaşım var, oğlunu Bayraktar koyduğunu biliyor musunuz? Bir arkadaşım var, diyor ki kızım olsa Javelin koyacağım, oğlum <laughs> olsa Bayraktar koyacağım diyor. Yani o derece, hatta Ukrayna'da Bayraktar radyosu bile açıldı. Ukrayna'da Bayraktar yemek dükkanları bile açıldı. Ya o derece <laughs> destek gösteriliyor. Ya bazıları şey diyor, şarkılar yaptılar, duymuştursunuz muhtemelen Bayraktar şarkıları.
Bayraktar. Bayraktar.
Yani Ukrayna çok böyle kreatif bir halktır. Çok böyle kreatif ve çeşitli şeyleri uyduruyor ve bu desteği gerçekten de hissediyor. Aslında Rusya'nın savaşı başlattığından bu yana planları her gün değişiyor. Başta savaş başladığında Kiev'i alacağız dediler 3 günde. Alamadılar, geri çekilmek zorunda kaldılar, püskürtüldüler. Sonra dediler ki ha tamam, Harkiv'i şimdi alacağız. Çernihiv Sumi bölgesini. Orayı da alamadılar. Oradan geri çekildiler. Sonra dediler ki biz zaten Kiev'i, Harkiv'i almak istemiyorduk. Donbas'ı alacağız. 2 günde Donbas alınacak dediler. Onların planlarına göre Donbas 1 Haziran'a kadar alınması lazımdı. Ama onu da yapamadılar. Donbas niye önemli? Aslında Donbas Rusya'ya hiç gerekli değil. Donbas'a girmesinin amacı Kırım'ın unutulmasıydı. 2014 senesi Rusya Kırım'ı işgal ettikten sonra bütün dünya bunu tanımadı, buna karşı çıktı. Çünkü uluslararası hukuka aykırı bir şekilde hoyratça Kırım'ı işgal etti. Ve bütün dünyanın dikkati tabii ki Kırım üzerindeydi. Ama Kırım'ı ateşsiz, silahsız işgal ettiği için orada bir operasyon gerçekleştirildi. Spetsoperasiya diyoruz biz. Bu yine de kabul edilmedi. Yani bunu kabul ettireceğini sandı Putin 2008 senesi Gürcistan'da yaptığından sonra, Çeçenistan'da yaptığından sonra ama olmadı. O yüzden 2014 senesi Kırım üzerinden dikkatleri çekmek için Donbas'ta bir savaş başlattı. Aslında Donbas'ta olan savaş Kırım için yürütülen bir savaştı. Çünkü ateşli, şiddetli bir çatışma başka yerde olduğunda dünya tabii ki savaşın olduğu bir yere bakıyor. O savaşı bitirmek için, orada ateşkes sağlamak için vesaire Minsk anlaşmaları kurulmuştu. 8 yıldır o Minsk anlaşmaları etrafında konuşmalar falan filan derken Kırım işgali arka plana geçmesini bekliyordu Putin rejimi ama o da olmadı. Onu da yapamadı ve sonuçta Donbas'ta savaş bu şekilde devam etti. Rusya'nın Donbas'la ilgili amacı şöyleydi. Donbas'ta ayrılıkçılar olsun. Biz Ukrayna'yı bir konfederasyon yapalım. Bu ayrılıkçılara Ukrayna bir özerklik Versin. O özerkliğin başında biz kendi insanlarımızı kuralım. Böylece Ukrayna içinde her zaman böyle bir kanser noktası olsun. Bu yara her zaman kanasın. Ukrayna bundan arınamasın ve Ukrayna'da her zaman böyle bir şiddetli çatışma olduğu yüzünden Ukrayna'yı ne Avrupa Birliği'ne alırlar ne de NATO'ya alırlar. Çünkü NATO'da yazılmasa da başka bir ülkede territorial böyle bir problem olduğunda alamayız diye, ama de jure yazılmasa da de facto NATO bunu bilip Ukrayna'ya almayacağını NATO'ya, bu ittifaka Rusya biliyordu. O yüzden Donbas yarasının Ukrayna içinde kanaması Rusya'nın amacıydı. Bir de eğer Ukrayna özerklik verirse, orada Rusya kendi ayrılıkçılarını oraya atarsa her zaman Ukrayna içinde bir destabilizasyon olur. Böylece Rusya Ukrayna'yı daha iyi yönetebilir diye düşünüyordu. Ama yapamıyor. İşgal edilen topraklardan çaldıkları her şeyi Kırım'a götürüp orada ayrı bir pazar açtılar. İnanabiliyor musunuz? Çalınan Ukraynalı insanların mallarını başka Kırım, işgal edilen Kırım'a götürüp pazar açıp orada satıyorlar. Sonra bu sadece böyle yerli pazar ama dünya pazarında da çalınanları satıyorlar. Mesela Ukrayna'nın güney bölgesinden, Berdyansk, Mariupol, Herson bölgesinden, biliyorsunuz bu bölgeler tarım bölgeleri. Ukrayna zaten dünyada tarımın başında olan ülkeler sırasında çok fazla ülkelere buğday ihraç ediyordu. Şimdi yapamıyor çünkü Rusya Ukrayna limanlarının bir kısmını ablüke etti, işgal etti, buğdaylarını çaldı ve Suriye'ye sadece son bir ay içinde 40 milyon dolarlık çalınan Ukrayna buğdayını sattığını biliyor musunuz? Rusya şu an Ukrayna'da çok büyük bir başarısızlık yaşadı. Rusya'nın yıllardır kurduğu devasa dünyanın ikinci ordusu dediği ordu şu an Ukrayna sokaklarında, Ukrayna şehirlerinde kırıldı. Çünkü Ukrayna vatandaşları çıplak kollarıyla, elleriyle Rus tanklarını durduruyorlardı. Yani o derece çıplak elleriyle Rusya'nın roketlerini bile tutmaya hazırlardı. Ya düşünün, dünyanın ikinci ordusuna sahip olan bir ülke, dünyanın üçüncü ordusuna sahip olan bir ülkeden dünyanın 22. ordusuna karşı savaşmak için yardım istiyor. Ya düşünebiliyor musunuz? Böyle bir şey mümkün mü? Demek ki Rusya'nın devasa kurduğu ikinci ordusu yokmuş. Asırlarca, yıllarca onlar ordumuz, ordumuz, ordumuz para arıyoruz ama her şeyi çalmışlar, kendi ceplerine koymuşlar. Ordu yokmuş aslında. Ordu neymiş? Ordu sadece Buryatiya'dan, Yakutya'dan, çeşitli başka bölgelerinden getirilen bir etmiş. Onlar da öldürüyor bugün Ukrayna'da. Düşün, 31 bin buçuk Rus askeri bugün Ukrayna'da hayatını kaybetti. Bu Afganistan'da ve Çeçenistan'da Rus askerlerin, Sovyetlerin kaybettiği askerlerden toplam olarak daha fazla.
Onlar hazırlanmadı bu savaşa. Gerçekten de 3 günde Ukrayna'yı işgal edeceklerini düşündüler. Gerçekten de kendilerine çok güvendiler ama Ukrayna 8 yıldır hazırlık içindeydi. 2014 senesinden sonra Ukrayna ordusu çok ciddi bir şekilde modernize edildi. Rusya, Ukrayna'nın böyle bir direniş, Rusya'yı diyoruz ya, Batı istihbaratı 96 saat veriyordu. Batı bile bugün Ukrayna'nın böyle bir direniş gösterebileceğine inanmıyordu. Batı bile Rusya'ya artık izin vermişti Ukrayna'yı işgal etmeye. Ama Ukrayna'nın direniş gördükten sonra bütün dünya, uygar dünya, sadece Batı ülkeleri değil, Ukrayna'nın yanında oldular ve Ukrayna'ya şu an destek veriyorlar. Neden? Çünkü biliyorlar bugün otoriter rejimler başka bir ülkeyi savaş açıp bu ülkeleri işgal ederse ve buna izin verilirse yarın Rusya'nın ve Rusya gibi emperyalist bir ülkelerin hangi ülkeyi işgal edebileceklerini hiç kimse kestiremez. Ve otoriter dünya bugün uygar dünyayı yenerdi eğer Ukrayna'da Rusya bir kazanç, bir galip gelseydi. O yüzden bugün dünya aslında Ukrayna bugün uygar dünya için savaşıyor ve bu uygar dünya bunu biliyor. O yüzden Ukrayna'ya destek veriyor, destek vermeli. Rusya için bugün anlaşmalar yapmak bir zafer olur. O yüzden şimdi Batı'yı ve Ukrayna'yı anlaşma masasına, müzakere masasına oturtmayı istiyor. Çünkü bu Rusya için gerçekten de bir zafer olabilir. Ben Ukrayna'yı müzakere masasına oturtabildim. Ben Ukrayna ile anlaşabilirim. Ukrayna anlaşıyor, görüyor musunuz? O zaman yaptırımları çekelim diyebilecek. Yani Rusya için Ukrayna müzakere masasına oturtmak zafer olacak bugün. Ama Ukrayna bunu kabul etmiyor. Ukrayna diyor ki müzakere masasına oturalım, kapitülasyonu imzalayın. Kırım'da dahil olmak üzere bütün topraklarımızdan çıkın. O zaman belki müzakere masasına otururuz. Çünkü bugün askeri ve psikolojik üstünlük Ukrayna tarafında. Gazeteci, ben mesela bir gazeteciyim. Bir gazeteci için savaş ortamında çalışmak bu çok güzel bir skills. Yani çok şey öğrenebiliyorsun ve bir gazeteci için savaş ortamında bulunup bunları aktarmak bu bütün ömrü boyunca belki de beklediği bir şeydir. Bunu yapmak istemiştir. Ama savaş ortamında bulunduğu zaman bir gazeteci tabii ki kendi güvenliğini çok düşünmez. Mesela ben ilk haftalarda hiç kendi güvenliğimi düşünmüyordum. Benim için önemli olan şuraya gideyim, şunu göstereyim, şunu aktarayım falan. Yani kendi güvenliğimi düşünme gibi böyle bir fikirlerim bile aklımda yoktu. Ama sonra ben Buça'ya, Gostomel'e, İrpen işgalden kurtarıldıktan sonra o bölgeye gittiğim zaman anladım ki Kiev'de bulunmak aslında ne kadar tehlikeliymiş. Yani yanı başımızda o kadar şiddetli şeyler yaşanıyormuş ki yani Kiev'in yanında roketler uçuyor falan. Sen o ortamda olduğun zaman bunları insan her şeye alışıyor. Ne yazık ki bu çok insanın çok kötü bir huyu olsa da savaşa bile Katliamlara bile insan alışıyor. Bir zamandan sonra artık bir insan ölmüş, iki insan ölmüş, üç insan ölmüş. Bu sadece rakamlara, istatistiğe ne yazık ki dönüşüyor. Yani insan her şeye alışıyor. O yüzden gazeteciler de bu ortamda kendi güvenliğini düşünmeyi yetiştiremiyorlar bile. O kadar fazla şey olduğu yüzünden. Sadece bir müddet sonra her şeyin yatıştığı zaman sen böyle durup bir düşünüyorsun. Ya ne kadar tehlikeliymiş. Ben ne yapıyormuşum diye. Ben neredeymişim diye. Yoksa o savaş ortamında hiç hissetmiyorsun. Ama ne yazık ki İrpen, Buça, Gostomel ve daha birçok diğer bölgelerde Ukrayna'ya başka ülkelerden gelen gazeteciler öldürüldü diyebilirim. Onlar sadece böyle bir ıskalama roket altında düşmediler. Onların arabalarını Rus işgalcileri ateşliyordu. Bir de pres yazılı olduğunu görüyorlardı. Mesela bir Fransa gazetecisi, o Ukrayna kameramanı İrpen'de öldürüldü. Arabalarında her şey pres yazılıyordu. Ama onlara mahsus ateş açtılar. Yani bu gerçekten de çok dehşet bir şey ve gazetecilere ben bu konuda Ukrayna'ya gelen, Ukrayna'da çalışan ki çok fazla Türkiye'den gelen gazeteciler de vardı. Hayranım, çok sağ olsunlar. Korkmadan bunları aktardıkları için. Normal vatandaşların seni desteklemesi, sizi desteklemesi daha önemli. Çünkü siyasetçilerin her zaman bir çıkarı vardır. Her zaman bir menfaati vardır. Ukrayna'da olan savaş çeşitli ülkelerin ya menfaatine, ya yararına, ya zararına. Herkes böyle bir düşünmeye sahiptir. Böyle bir düşünür, benim buradan ne menfaat, siyasetçiler devlet olarak benim devletime ne zarar verir, bu zarar verir, ben buradan nasıl yarar çıkarabilirim veya bana nasıl zarar verir diye. Herkes böyle bir sayma yapar falan bununla ilgili. Ama sade vatandaşlar samimidir. Ya onlar gerçekleri görür. Onlar destekler ve böyle sade vatandaşlardan destek almak çok önemli. Bu insana çalışabilme imkanı veriyor. Ben mesela ilk başlarda çok zor, çok çok zordu bunları aktarmak ama ben bunu düşünmüyordum. Sadece işimi yapıyordum. Dedim ki Gülsüm sadece işini yap, sadece işini yap. Her gün kendime bunu tekrarlıyordum ama insanlardan gelen destekler bana ayakta durmaya yardım etmişti o an, imkan vermişti o an. O yüzden ben bu desteği gerçekten de beni ayakta tutan aslında insanların desteğiydi. Ama aynı zamanda linç de yedim ama o da bana ilham verdi. Dedim ki kendi kendime linç yiyorsan demek ki doğru, doğru yoldasın. Bir de linçleyenlere bak. Ha, linçleyenlere baktım. Tamam, %100 doğru <laughs> yoldayım demiş. Çok güçlü sosyal medya, yani bugün bu bence en böyle tesir edebilecek en önemli platformlardan biri. Çünkü sosyal medyada herkes istediğini, düşündüğünü söyleyebilir. Sosyal medya böyle bir hür bir platformdu. Tabii Rusya'da değilsen ki orada her şey kapalı, orada hürlük diye bir şey de yok ama sosyal medyada sesini aktarabilmen, insanlara sesini duyurabilmen ve insanların seni dinlemesi bu muhteşem bir şey. Bugün bir insan Böyle kendisinin yanında böyle bir ordusunu, kendi ordusunu kurabilir, destek ordusunu kurabilir. Bir insan çok şeyi değiştirebilir. Bugün sosyal medya insanlara bunu veriyor aslında. Sana fikirlerini, düşünceleri ve en önemlisi gerçekleri hiç kimseye bağlı olmadan, hiçbir kanala, ne bileyim hiçbir kanalda olan siyasete bağlı olmadan aktarabilmeni veriyor sana ve bu muhteşem bir şey bence. Ben her zaman aynı şeyi söylüyorum. Bugün de kural dışı çıkmayacağım. Bizim aslında bugün ihtiyacımız olan şey bu özgür ve köle ruhlu olmayan insanların sesi. O yüzden bugün biz ne kadar doğruları gazeteci olarak, bir insan olarak doğruları aktarır ve bu sesi duyurursak o kadar bizim geleceğimiz ve yarınımız olur. Bugün karanlık dünya aydınlık dünyaya karşı bir savaş yürütüyor ve yarınımız olması için biz bugün bu karanlığı yenmemiz lazım.
Ama olsun. Korkarak yaşamaktansa şereflice ölmek daha güzeldir.